yeni haftada Ege'nin incisine İzmir'e konuk oluyoruz. Haftanın ilk gününde İzmir Gazi Emir'den Merve Nur geline misafiriz. 23 yaşında aslen Siirt'te olan gelinimiz Aydın doğumlu. 6 aylık evli hemşirelik mezunu yarışmacımız şu anda ev hanımı. Haftanın ikinci gününde İzmir Karşıyaka'dan Gizem Gelin'e konuk olacağız. 26 yaşında aslen ödemişli olan gelinimiz Ayvalık doğumlu. Haftanın 3. gününde İzmir Gazi Emir'den Berfin geline konuk olacağız. 22 yaşında aslen Tuncelili olan gelinimiz 8 aylık evli. Şu an öğrenci olan yarışmacımız anaokulunda stajyer öğretmenlik yapıyor. Haftanın dördüncü gününde İzmir Seferihisar'dan Sevcan Gelin'e konuk olacağız. 31 yaşında aslen Manisalı olan gelinimiz 5 yıllık evli. Eczacı teknisyeni olan yarışmacımız şu an ev hanımı. Final gününde İzmir Karabağlar'dan Merve Hanım'a konuk olacağız. 23 yaşında aslen de İzmirli olan gelinimiz 1,5 yıllık evli, mesleği hemşirelik olan yarışmacımız şu an ev hanımı. Gelin evi. Herkese merhaba. Bugün neredeyiz efendim? Daha doğrusu bu hafta neredeyiz? İzmir'deyiz. Şu anda da o meşhur saat kulesinin önündeyiz. İzmirlilerin buluşma noktası. E eskiden cep telefonu falan yoktu tabii. Neredeyiz? Saat işte 12'de saat kulesinin önünde dediler mi? Burada buluşuyorlardı efendim. Biz de bugün buradayız. Ben İzmir'i çok sevdim. İlk gün malum kızımızın evine gitmeden önce Şöyle biraz İzmir turu atalım. Buyurun. Yetişmedi, yetişmedi, yetişmedi ya. Şimdi gelinler gördüm laf edecek. Evet, İzmir'de ilk günümüzü yaşıyoruz şu anda. Ben çok heyecanlıyım. Şimdi ilk gelinimizin kapısını çalıyorum değerli izleyenler. Ama içeriden bir ses geliyor. Elektrik süpürgesi sesi geliyor. Umarım doğru kapıdır. ses mi var ya? kapı çalıyor. Allah Allah. Aslı Hanım. Ben <laughs> Hoş geldiniz. Kusura <laughs> gel <laughs> bakmayın. Merhaba. Ben. Elektrik süpürgesi sesi geliyordu senden. Ya Kusura bakmayın, yetişimi bir Yanlış mı geldik? Doğru geldik değil Doğru mi? geldiniz. Sen bizim gelinimiz Merve'sin. Kusura bakmayın, evet. Ya Berve'sin. estağfurullah sen ne güzelsin. güzelsin. Teşekkür ederim, hoşça Bir içim su, ederim. bakın Teşekkür. bir damla resmen. Maşallah sana, maşallah bir tanem. Vallahi ta İstanbullardan geldik. Şahane bir İzmir haftası yaşayacağız inşallah. İnşallah, İlk inşallah. günde sendeyiz. Çok heyecanlıyım. Ay ben de, ben de. <laughs> şöyle bismillah diyelim. Şöyle bir şey bakalım. bakalım. Merve Nur Hanım'ın İzmir Gazi Emir'deki evi oldukça kullanışlı görünüyor. Salonu gibi mutfağı da geniş olan gelinimizin dekorasyonunu sevdik. Banyosunun maşallahı var. Bak bak bitmiyor. Yatak odasının da genişlik anlamında diğer odalardan geri kalır yanı yok. Biz genel olarak beğendik. Bakalım gelinler neler diyecekler. Aman aman aman. <laughs> Sen masayı hazırladın mı? evet. Dedim yol yorgunu gelirler hazırlayayım. Hemen, evet. Ay neler var böyle. Of of değerli izleyenler bakar mısınız? <laughs> yani sadece İzmir'e ait bir şey yok galiba burada. Aa, bir biz de bir taraf... yüreğiz. Üç yöreydik şu anda. Üç yöreye ait de şeyler... Sen siirtli miydin? Ben siirtliyim. Siirtli biliyorsunuz benim anne tarafım da siirtli. <laughs> şu so sarmaları dolmaları görünce gerçekten harika şeyler hazırlanmış. Evin çok ferah. Böyle keyifli. Şurada bir plak görüyorum ben. Evet. Bu eskiden kalma mı? Yok bu benim eşime hediyem. Yıldönümü hediyesi. Öyle mi? Böyle evet. nostaljik şeyler mi seviyor? Evet. Aa çok sever. Vay İsmail Davacan. Evet. Özel günlerimizde açar böyle dinleriz. Am, Müslüm Gürses var. Evet. Vay vay vay. Çok güzel. Çok güzel bu yani plaktan dinlemek o cızırtısı, Kesinlikle. çıtırtısı Kesinlikle. değil mi? Kesinlikle. Açar dinleriz isterseniz. Ay, zor, dinleriz, dinleriz. Şey Ay gelin evi geldi efendim İzmir'e. Şöyle bir ben hemen kızlar gelmeden bir kolaçan edeyim etrafı. Süpürgen de Ay. burada. hemen hemen kaldırayım. Olsun, olsun. <laughs> Aferin benim titiz kızım. Ay ne çeyiz var değil mi? Huu, maşallah. Epeyce bir çeyizim var senin. Yani çeyizime ayrı, evime ayrı, kendime de ayrı güveniyorum. Kimse de bu kadar olduğunu İddialısın. düşünüyor. Kesinlikle. Hey maşallah. Göreceğiz. Hey maşallah. Ne kadarlık evsin? 6 aylık evli. Ay da 6 aylık bebiş bebiş. Ben bir banyoyu da göreyim hem ellerimi de yıkayayım bir tane. Buyurun. Böyle Çok ferah bir, bir ev. ev. Böyle mi banyo? Yok ilerisi. i̇lerisi sonraki mi? kapı. Evet. Tamam. Teşekkür ederim. Burası, Burası mutfak, mutfak mı? Evet. Ay önce mutfağa bakayım. Hmm, kırmızı, beyaz, siyah. Evet. Üç renk hakim. Ha? Evet. Annem hep şey der, kırmızı olsun beş kuruş fazla olsun. <laughs> kırmızı olsun üç kuruş, beş kuruş fazla olsun. Aksesuarlarını o şekilde kullanmışsın. Evet. Gerisini efendim birazdan Gel, daha daha gezeceğiz kızlarla, gelinlerimle. Oo, banyo da çok ferah. Böyle Merve, İstanbul dışına çıkınca geniş evler görüyoruz. Değil evet, mi? evet. Geniş Aslında buralar. İzmir'deki yeni yapılandırmalar da geniş değil ama e, bizim şansımıza böyle bir denk geldi diye. Değil bu. mi? Evet. evet. İzmir bayağı kalabalık evet. dediğin gibi. A, duşun çok güzelmiş. Evet, kabul edeyim. Aa, burası da güzel. Burası da yatak odası. Ay, Aferin. aman kaymayayım. <laughs> Vallahi değerli toplu çiçek gibi yapmışsın. İlk gün olduğu için tabii bakalım. Diğer evleri de merak ediyoruz ama e, şimdi ilk günden efendim bence güzel, hoş olması gereken bir evi gördük diye düşünüyorum. Yani ben evime çok güveniyorum. Gelinlerin de adaletli olacağına inanıyorum. Değil mi? Bir kere sen çok tatlısın. Enerjin çok güzel. Ederim. Hadi o zaman <laughs> geçelim şöyle. Hadi. Kızlarımızı bekleyelim. Buyurun Böyle aslanım. Buyurun. ben de. Oh. Nasılsınız? Yolunuz nasıl geçti? Ay, vallahi yolculuk. Ben aslında önce İstanbul ardından Afyon'da bir konser verdim. Aa, çok güzel. Afyon'da lapa lapa kar yağıyordu. Karda böyle günlük güneşlik bir İzmir. Yani dört mevsim aynı günde yaşayan bir evet. kişi olarak çok şanslısınız. Kapı? Çalıyor. Hemen bakıyorum. Hadi bakalım. Çok çıtır. Çok heyecanlı, çok cici, ya İzmir çok güzel geçecek, çok mutluyum.